Yok, bunu tanımıyorum.
Tamam.
Teofilo. Bamba değil mi bu?
Hayır.
Yok. Bunu da tamam. Abla bunlar nereden buluyorsunuz ya? Şey bu. Dilimin ucunda ya. Şinkovyak.
<laughs>
Tamam.
Şimkoya.
Evet. Yok mu?
Yaşım kurtarmaz onu.
<laughs> Bunu gösteriyorum.
Glowacki.
Evet.
Brozek.
Hayır. Değil.
Çok yakın isim de gelmedi ya. Adrian.
Evet.
Şey, neydi adı? Petkovic, Petkovic.
Evet.
Petkovic, Petkovic. Şey, Durika.
Efendim?
Durika olabilir, Durika.
Hayır.
Yok.
Değil.
Değil mi?
Değil.
Bu kim? Engin Baytar'a benziyor ama o da değil.
Değil.
Talisca olabilir mi? Kale mi? Yok.
Değil.
Orta saha. Orta saha. Kanat orta saha. Drago. Ne? Gabic he. Adrian Miyaşevski. <laughs> Onları biliyorum. Ama bazılarını unuttum.